Merhaba.
<laughs> Merhaba, hazır mısın? Aslında hiç böyle bakınca hiç hastaymışsın gibi görünmüyorsun Elif. Yani iyi gibi görünüyorsun ama arkadaşlar Elif hasta. İki günden beri hasta. Yani böyle birazcık boğazlarında böyle bir kızarıklık var. Bir de sesi gidip geliyor. Bu sesinin gitmesi bize neyi gösteriyor? Lera'dan kaptı galiba bu hastalığı Elif. Değil mi? Evet. Bir de şunların bana ne olduğunu anlatır mısın? Niye bunları evde giyiyorsun? He? Bu ayak ha, ayakkabıları ilk defa ilk defa giyiyor değil mi?
Evet.
Temiz. Şimdi ne yapıyoruz? Doktora gidiyoruz. Ve Elif ilk defa doktora giderken bu kadar keyifli, <laughs> rahat. Çünkü pazarlık yaptı bizimle. Ne pazarlığı yaptı?
İğne.
İğne yok. Başka ne olabilir demiştin? Pıs pıs, sprey olabilir. Pıs pıs. Başka? Şurup olabilir.
Su.
Başka?
Tablet.
Tablet. Tablet de mi olabilir?
Hayır.
Tablet demek istediği hap arkadaşlar. Başka? Bu kadar.
Evet.
Üç tane olabilir. Hap da olabilir mi? Emin misin?
Hayır.
Bakacağız canım. Şaka söylüyoruz. Doktor ne derse onu yapacağız değil mi? Benim kızım benim. Akıllı kızım. Gülerek gidiyoruz doktora ilk defa. Çok keyifliyim onun için. Hadi. Bence sen yaptın Elif hastalara.
Ay.
Evet. Aynı bak senin gibi görmüyor musun? Boğazları kötü bir de ne, se- konuşamıyor. Sesi de gitti değil mi kızım? Anam saçlarda darmadağın olmuş. Elif buraya gelince böyle birden hastalandığın gibi hissediyorsun değil mi? Değil mi? Yani hasta, hasta bile olmasan da burada hasta gibi hissediyorsun. Bekleyeceğiz ama biraz. Tamam. Kaydırak da varmış burada.
Buradayım. Buradayım.
Hop yavaş yavaş düşersin yavaş.
Sadece haklı ya.
Kay bakayım. Hah, tamam Elif iyileşti artık. Ee, şeye gerek yok. Doktora gerek kalmadı Elif. Değil mi?
Ben sizi tanıyorum.
Nereye? Playland'e mi geldik, doktora mı geldik? Bu ne bakayım? Çalışıyor mu? Yok çalışmıyor galiba değil mi? Yok alttan kapatmışlar, çalışmıyor. Ama dediler ki hazırlayın, ee, iğne olabilir. İğne olursa ağlayacak bir şey yok, tamam mı? Hiç ağlam ağlamasına gerek yok değil mi ablası? Tamam.
Bir göster bakalım beşi bana.
Beşi göster bakayım.
Beş mi?
Aferin sana be.
Aferin sana. Ne oldu? Niye geldin bugün buraya? Söyler misin? Hı.
Hadi anlat.
Ne şikayetin var tatlım?
Neyin var senin? Anlat bakayım doktor, doktor beye.
Hı?
Anlat.
Ne oldu? Dedi.
Yani sa- sadece bu kulağında birazcık ağrı oldu.
Tamam.
Onun haricinde başka bir şey yoktu.
Tamam.
Ee, kaşet, kaşet.
Kaç.
Hayır, hiç öksürmedi ama hapşırdı birazcık sadece.
Otursun. İğne yok. Ben iğne yapmam.
Yani rahat rahat söyleyebilirsin. İğne...
Ben iğne yapmıyorum. Emin olabilirsin. Aferin benim kızıma. Ade kocaman bir yer.
A de bakayım.
Kulağı bir şeyleri yaşamış. Ama kendi kendine atlatmış gibi duruyor.
Çiçek koklu.
Ne, ne yiyecekmişsin? Ne dedi doktor bey?
Aha.
Ne yiyecekmişsin? Meyve, sebze. Bir de annenin yaptığı çorbaları çok yiyeceksin değil mi?
Aynen. Güzel bitki çayları da.
Bitki çayları da içeceksin.
Ha.
Ama hiç iğneye gerek olmayacak o zaman.
Evet.
<laughs> Öyle kapatmana gerek yok artık. Bitti. Ne dedi doktor bey? Doktor bey dedi ki arkadaşlar e, çok ağır bir şey yokmuş Elif'in. E, kendi kendine e, geçer dedi. Ama biraz spreyler falan verdi ve bir sürü de öğüt verdi. Dedi ki çok fazla dedi meyve sebze yemesi lazım. Ondan sonra annesinin yaptığı çorbaları içmesi lazım. Alo, ben montu görüyorum, seni görmek istiyorum. <laughs> Annesinin yaptığı çorbaları içmesi lazım. En çabuk iyileşme şekli budur dedi. Yani bu şekilde atlattık inşallah. Bakalım birkaç gün o e, verdiklerini kullanacağız. Yediklerimize dikkat edeceğiz. O sayede Elif iğnesiz kurtulacak. Çünkü Elif sağlıklı besleniyor değil mi? Öpücük gönder arkadaşlara. Kocaman öpücük arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.